Memlekete gidiyorum. Bana güllü çocuk diyenler umarım görüyorsunuzdur.
İnanın turistlere rezil oluyoruz. Galiba yoldan geçsem daha iyi şu anda. Isparta'nın en meşhur caddesi.
Memlekete gidiyorum. Üç küsür yıl aradan sonra. Herkes çok değişmiş diyor. Bir de kendi gözümüzle görelim.
Evet, şu anda memleketimde Isparta'dayım. Manzarası güzel olan Gökçay Tepesi'ne çıktım. Buraya ufak tefek birkaç şey yapılmış. Ben uzun zamandır tabii Isparta'ya gelmiyordum. O yüzden bayağı farklı geldi bana. Yeni binalar vesaire. Şimdi beraber nelerin değişip değişmediğini görelim. Isparta'yı bilmeyenler için de küçük bir tur olmuş olur. Güzellikler sadece yurt dışında değil, Türkiye'de de birçok coğrafi güzellikler var. Olabildiğince onları da anılarıma eklemek istiyorum. Hadi bakalım. Ben genelde yürüyerek keşfetme taraftarıyım. Ama Isparta'da pek mümkün olmuyor bu. Çünkü biraz mesafeler fazla ve Isparta'yı biraz bildiğim için en azından gezilecek, görülecek yerleri göstermek istiyorum. O yüzden kendimi şehir merkezine atıp oraları çekmek çok mantıklı gelmedi bana. Yani bu biraz formatın dışında olacak. Ve bisikletimi de şu anda yürüdüğüm için <laughs> taşımak zorundayım bu dağda tepeleri. Işıklar yanmaya başladı. Bakalım gece manzarası nasıl olacak. Yola devam. Şimdi burada dağın tepesine doğru bir merdiven var. Ama elimde bisiklet var. Onu ta oraya kadar taşımak istemiyorum. Buraya daha önce gelmiştim. Bunu görmemiştim. Ama buraya kimse çıkmıyor. Herhalde görülecek pek bir şey yok. Zaten manzara da ilerideki seyir terasından görünüyordu.
Hava durumu da şu an o kadar kıvamında ki. Oh be, mis gibi ya. Bana güllü çocuk diyenler umarım görüyorsunuzdur.
Son iki günüm bugünle beraber. O yüzden şimdi burada çok fazla oyalanmıyorum. Köpekler buraya yatmış. Ben gelirken yukarıdan da üç dört tane indi. Galiba yoldan geçsem daha iyi şu anda. Belediye herhalde bisikletçilerin ölmesini istiyor ki yol burada bitiyor ve buraya hiçbir işaret koyulmamış. Allah'tan yavaş geliyordum yani.
Kesme işaretiyle ayırmış. Yaya Ture'ye yol vermemizi istiyor herhalde. Burası Isparta Valilik Meydanı. Patenci gençler burada akrobasi yapıyor. Voleybol filan oynuyorlar. Tatlı bir hava oluşmuş burada ya, ben sevdim.
Şu an Kafeler Caddesi'ndeyim. Isparta'nın en meşhur caddesi. Burası Isparta'nın ayrıca en canlı yeri. Yani yedi yirmi dört açık yerler var. Barlar falan genelde burada. Tabii şu an öğrenciler yaz tatilinde olduğu için çok canlılık yok. Bilenler vardır. Isparta'nın e, üniversitesi bayağı büyük. O yüzden e, öğrenciler geldiği zaman burada bayağı bir kalabalık yaratıyorlar.
Eskiden insanlar buraya fotoğraf çekmeye falan gelirdi. Değişik bir havası falan vardı ama o hava solmuş.
Şimdi Antalya'da Konyaaltı sahilindeyim. Buraya ikinci memleketim diyebilirim. Hava tabii ki her zamanki gibi çok sıcak. İskandinavya'dan sonra özellikle. Buralar biraz kalabalık oluyor akşamları. Gördüğünüz üzere saat şu an yedi buçuk civarı, sekize falan geliyor. Ama insanlar hala yüzüyor. Mantıklı olan da aslında bu saatte yüzmek. Çünkü ben yandım. Öğle vakitlerinde yüzmek çok da akıl kârı değil.
Buralar aslında çok güzel ya, baksana. Bir de sahilde çöpümüzü bırakmasak. Neyse, ben şimdi susayım, burası konuşsun. Bunlar hep karavan mı ya? Ne kadar çok.
Antalya'da maalesef çok vaktim olmadığı için sadece Konyaaltı ve civarlarındayım.
Ben olsam burada araba kullanacağıma ya yürürüm ya da bisiklet kullanırım. Ama yine siz bilirsiniz tabii.
O gün batımı güzel bir yer yakalayabilirsek.
Antalya'da son saatler, son yürüyüşler. Bronzlaşmışım değil mi? Bu yaz tatiline ihtiyacım vardı. O yüzden fazla çekim yapmaya odaklanamadım. Farkındayım, hep bu tarafları görüntülerini aldım ama az önce güzel bir gün batımı vardı. Orayı çok gösteremedim. Daha doğrusu biraz tadını çıkarmak istedim. Çok görüntü almadan. Yani bir süre buraya tekrar gelebilir miyim onu bilmiyorum. O yüzden e, şikayet etmiyorum yani hiçbir konuda. Özellikle sıcak konusunda mümkün olduğunca az şikayet etmeye çalıştım. Buralar çok güzel. Coğrafya özellikle mükemmel ama e, çok çöp vardı etrafta. İnanın turistlere rezil oluyoruz. Yani bu ciddi anlamda önemli bir konu bence. Bu gibi sahiller, bu gibi coğrafya hiçbir yerde yok. Ama biz değerini hiç bilmiyoruz. Diyebilecek başka hiçbir şey bilmiyorum. Yazık, sadece bunu söyleyeceğim. Artık Türkiye'de son saatlerim. Size bu sefer bu güzel Türkiye manzaralarıyla veda edeyim. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Kızmayın. Bu yılın sonuna kadar güzel planlarım var. Sizden nazikçe abone olmanızı isteyeceğim. Güzel paylaşımlar yapmayı düşünüyorum. Eminim en azından birkaçını görmek isteyeceksiniz. Kendinize iyi bakın.